Merhaba sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Hepinize güzel pazarlar diliyorum arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu Mahmut Alan ve hemen arkasından da Jay Cutler. <laughs> Evet, dün Jay Cutler üstünü çıkarttı, bacak pozu verildi. Hatta Regan'la beraber podyumda bayağı bir şaşalı bir gösteri yaptılar. Fazla uzun sürmedi ama çok güzeldi. Bunlarla alakalı birkaç söylemim olacak arkadaşlar. Şimdiden videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen beğen butonuna, aynı zamanda kanalımı takip etmiyorsanız takip almayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Şimdi Mahmut Alan'ın Mahmut Alan'ın en son paylaşımı arkadaşlar. Hatta şu şekilde göstereyim size. Şöyle. Birazdan zaten bu videoyu şuraya montajını yapacağım. Şu anda pozlamasını seyrediyorum arkadaşlar. Pozlamasını seyrediyorum ama gerçekten pozlamasını hiç beğenmedim. E bunu da Mahmut kardeşimiz hiç kusuruma bakmasın ama bunu eleştiri olarak alabilir kendisi, kale alırsa. Burada ciddi anlamda hakemlerin karşısında duruşuyla beraber, çıkışıyla beraber kendine böyle güveni olmayan, çok basit, hatta hiç umursamadan bir podyum görseli görüyoruz. Çünkü işte ben buradayım, vücudum ortada der gibi çıkıyor ve orada duruyor. Ve tek yaptığı hakemlerin gözüne bakmak, hakemlerin nasıl ona baktığını izlemek. Ve bu noktada da biraz sert bir imajı var. Bu masküleniteden, yani bu maskülen görüntüden biraz kendisini ayırması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü orada biraz da hem imajınızla hem duruşunuzla hem görselinizle gerçekten sempatik, yakışıklılığınızı öne çıkartacak bir şekilde duruyor olmanız lazım. Aynı zamanda pozlamalardaki o sertlik maalesef ki yok. O sert duruş yok. Ben buradayım edası yok. Yani vücutta geldi işte, pozumuzu veriyoruz, gidiyoruz bir edası var. Maalesef ki benim görüşüm bu. Onun üzerine maalesef ki kendisi ilk beş yapamadı arkadaşlar. O da apayrı bir konu. İlk beş yapamamasıyla beraber de şu anda hatta şu videoyu da size montajını yapıp koyacağım. Hatta şu video arkadaşlar. Şu videoyu da şuraya bir yere koyacağım zaten. Oradan bakarsınız. Ödül görselleri, ödül veriliyor. Maalesef ki kendisi ilk altıncı oldu bu arada. altıncı hatta skor kartını da koyarım. Skor kartı da var elimde. Hatta ona da şuradan şöyle bir bakayım. Şu anda burada mevcut mu? Evet. Evet, hatta şu anda skor kartta burada. Bunu da zaten paylaşımını yaparım. Onu da ekrana montajını yaparım arkadaşlar. Kendisine tavsiyem bir sonraki etkinlikte, bir sonraki şovunda lütfen bu şekilde durmasın. Daha seksapalitesini ön plana çıkacak, yakışıklılığını ön plana çekecek şekilde dursun. Yoksa bu şekilde gerçekten Amerika'da bir derece yapmak Hadi tamam, ilk beş içerisinde olsa bile top bir yapmak gerçekten çok zor. Ama izleyeceğiz, göreceğiz. Bunda canlı yayın yoktu arkadaşlar. Açmadılar. Açsalardı zaten yayınlayacaktım. Ama maalesef ki açmadılar. Keşke açsalardı. Keşke yani. Keşke açsalardı arkadaşlar. Keşke açsalardı. Evet, aynı zamanda şöyle bir de görsel var. Bu görseli de koyarım ama şu müzikleri koyamayacağız maalesef. Müzikleri kırpacağız. Ama şu görselleri de şu şekilde koyarım. Etkinlikle alakalı elimde mevcut çünkü. Evet, durum bu. Mahmut Alan'la alakalı pek söyleyebileceğim bir şey yok. Diğer formlara bakınca podyumda gerçekten hepsi inanılmaz full paket olarak podyumda yer alıyorlar. Bir yandan da telefondan görsellere bakıyorum ki yanlış bir şey sarf etmeyeyim diye. Diğer taraftan ben açıkçası Mahmut Alan'ın evet kütlesi çok güzel, vücut formu çok güzel ama çok e, kaba duruyor. Kaba durmasının sebebi de pozlamaları ve yüzünün aldığı şekilden kaynaklı. Bunu biraz değiştirirse gerçekten güzel işler yapabileceğine inanıyorum arkadaşlar. O maskülen halden çıkması lazım. Çünkü bu bodybuilding şovu değil arkadaşlar. Bunun bilincinde olması lazım diye düşünüyorum. Evet, diğer taraftan Jay Cutler'a gelelim. Evet, Jay Cutler'ın da şöyle bir videosu var elimde arkadaşlar. Tam önden hatta. Bunu da buraya paylaşırım. Birkaç tane de hatta görsel var bunlarla alakalı. Ciddi anlamda benim inanılmaz hoşuma gitti. Jay Cutler'ın hatta orada bir ellinci yılıyla alakalı güzel bir de hediye getiriyorlar. Pasta getiriyorlar kendisine. Çok güzel bir seremoni olmuş ve Olympia Masters'larda çok güzel bir görsel izleyeceğiz. Phil Heath'inden tutun Jay Cutler'ına ve daha büyük ihtimal nicelere gelecek ve hepsini izleyeceğiz. Hepsini yorumlayacağız. Jay Cutler'ın vücut kondisyonu bu arada gerçekten Regan'la beraber yan yana duruyorlar. Hatta şöyle göstereyim size. Evet. Şu muazzam bir görsel. Buraya koyacağım zaten videoları. Videolarda da sizler de göreceksiniz. Umarım hoşunuza gidecektir diye düşünüyorum. Ben gerçekten Jay Cutler'ın formunu çok beğendim. Yaşına göre çok beğendim. Ee, Master Olympia'da bakalım neler yapacaklar. Hep beraber izleyeceğiz. Hatta o büyük bir işlemle, büyük bir zevkle yorumlamak istiyorum. Ve izlemek istiyorum. Ve çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar. <clears throat> Diyeceklerim esasında bu kadar. Videoları koyarım. Videolar burada döner durur. Video da o şekilde sonlanır. Bütün düşüncelerim bunlar. Jay Cutler'ın formunu inanılmaz beğendim. Aynı zamanda Regan'la alakalı ekstra bir video yapacağım. Vücut proporsiyonuyla, vücut haliyle, vücut durumuyla alakalı bilginiz olsun. Umarım o videoyu da izlersiniz. Hepinize güzel pazarlar diliyorum. Saygılarımı sunuyorum. İyi istirahatler diliyorum. Bay bay.